Yeni bir yayından da hepinize merhabalar. Geçtiğimiz hafta, yani bu hafta içi diyelim, geçtiğimiz hafta da değil, çekimleri hazırlıyordum. Yani 4 gün öncesinden falan hazırlığa başladım. Konumuz da Jethro Tull'ın son albümü, yeni çıkan albümler üzerine konuşacaktık. Tam her şeyi hazırladım, posteri astık arkaya vesaire derken yayına başladım. Çok güzel bir şekilde. 30 saniye mi 40 saniye mi oldu ne, telefon dondu, simsiyah oldu. Açmaya çalışıyorum, açılmıyor vesaire derken hemen telefoncuya koştum. Telefonu bir çıkardı. Şey dedi, arka tarafında pil dolmuş. Şişkinlik var böyle. Baba ne yapacağız? Yeni telefon. Yeni telefonu nasıl alacağız falan derken işte o modeli, bu modeli, işte şu afilli modelinin eski modeli bilmem ne vesaire derken, çünkü isim vermeyelim ama afilli bir markanın eski bir modelini aldık. Fakat haşırt diye güzel bir rakam böyle oldu. Yanı sıra diğer harcamada vakum tableti de yenisini aldım. Yani böyle 60'lık falan, 60 bin falan gibi bir şeyler gitti cepten. Şimdi çulsuzuz. Fakat yeni telefonla yeni yayını yapmak da endişe verdi bana. Dolayısıyla nasıl olursa çekelim dedim. Hatta bir de dışarıda çekeyim dedim. Tabii bir hayli sesler duyacaksınız şimdi. İşte öğle tatili olsun da rırrt makinelerin çalışması falan bitsin dedim. Martıların sesi gelirse en güzeli. Ama bir hayli tamirat sesi falan da duyabilirsiniz. Çünkü bahar gelince bizde yapı işleri başlar. Şimdi de öyle bir durum olabilir. Neyse, dediğim gibi bu haftaki programı içimden geldiği gibi bir konu üzerine değil, sizle hasbihal etmek için yapmaya karar verdim. Bundan da dönmeyeceğim. Dolayısıyla böyle yapalım dedik programımızı. Bir hayli hazırladım, sigaramı da içiyorum vesaire. Çünkü yapacak bir şey yok, doğal olsun dedim. Evet, sizlerden gelen yorumlar benim için çok iyi oluyor. Özellikle çok sevindiğim bir yorum oldu bu hafta. Bana bir arkadaşımız demiş ki, şimdi ismini de not edemedim çünkü bir an önce programı duyuyorsun sesi gırrrr diye başlar. Evet, bir arkadaşımız yorumlarında şöyle bulunmuş. Abi programı zevkle izliyoruz. Bir TRT tadında sunumum var diye. Açıkçası bu alay konusu falan değil ama benim için çok önemlidir. TRT'nin, özellikle siyah beyaz dönemdeki TRT'nin sunumları, spikerlerinin konuşmaları çok düzgündür. Özlediğim bir şeydir. Eğer onun gıdısının gıdısına erişebildiysem Ne mutlu bana. Dolayısıyla buradan o arkadaşa teşekkürlerimi bildiririm. Bu haftaki programımız hasbihal olacak dedik. Ben eski anılara yer veren bir program olsun istemiyorum. Gündemden de günümüzden de bahsetmek istiyorum. Ama sizlere bir şey söyleyeyim. Merak ettiğim bir konu var. Yeni grupları dinlemek istiyorum. Yabancı da olabilir, Türk de olabilir. Yabancı grupları bir şekilde buluyorum. Ama Türkiye'de yapılan yeni gruplar ne yapıyor hiç bilmiyorum. Bu arada bir tespitim var. Biz yayınlar yapıyoruz falan ya. İşte 12 Mart'la 70'li yılların siyasi olaylarından da bahseden iki programım oldu. Bu iki program da tabii siyasi bir program değildi. Bir çocuk gözüyle o günleri nasıl gördüğümü anlatıyordum. Aslında bir anda işte ilkokulu okuduğum yıllardaki hadiselerde. Siyaset bir çocuk gözüyle, yani siyaset de yoktu. Fakat siyasi konu olunca dikkatimi çekiyor. Çok az tıklanıyor. Bu da garip bir şey. Yani siyasi konulara artık bir ilgisizlik mi var? Nedir onu da bilemiyorum. O da kafama takılan bir şey. Bir arada geçen yıl galiba Cem Karaca'nın filmi çekilmeden önceydi. Plakçı arkadaşlarıma gittiğimde işte yurt dışından da alanlar oluyor Türk plaklarını, eski Türk plaklarını. Orada dikkatimi çeken bir olay oldu. Erkin Koray, Barış Manço acayip satıyor. Üç Hürel çok iyi satıyor. Cem Karaca mesela biraz durgundu. Siyasi konulu şeylere biraz ilgisizlik de var demek ki. Onu çıkardım. Bana yorumlarda bundan bahsedebilirsiniz. Sigarayı da yere atmıyoruz. Bazı programlarda dış çekim yapanlar, özellikle dış programlar yapanlar, mesela Faruk Peker'in programında ben devamlı izliyorum. Onda sigarayı yakıyor amca. Abimiz diyelim, amca değil. O da genç bir arkadaşımız. Sigarayı yakıyor. Tabii bir süre sonra da yere atıyor. Bir takım eleştiriler alıyordu. Aslında adam onları daha sonrasından topluyor, hiç merak etmeyin. Dolayısıyla ben de tufaya düşmemek için burada sigarayı söndürdüm gördüğünüz gibi. Evet, bu arada bir tespitim daha var. Benim Blues Perişan diye bir blogum var. Orada tıklama oranları, işte yazı okunursa falan 25 okunduğu zaman mutlu oluyoruz. Oradan da size bir önerim olsun. Blogu da takip edin diyorum. Çünkü ben yazmayı da seviyorum. Yazının okunmasını da çok istiyorum. Onu da buradan bir antiparantez belirtelim. YouTube yayınlarında dikkat ettim. Bir de hani giriyorsun bakıyorsun ya analizlerimi işte kaç izlendi, ne oldu, nereden izlendi vesaire diye. Fakat şok edici bir şey gördüm. Mesela yaş haddi var, tamam 40 yaşın üzerinde 50 olabilir falan filan. Ama izleme oranlarına baktığımda %100 erkek görünüyor. Ya bizi hiç izleyen hanımlar, kadınlar yok mu? Çok merak ediyorum gerçekten. Eğer erkek erkeğe bir muhabbete döndüyse bu bayağı felaket bir durum. Evet, yine uçağımızın sesini duyuyoruz.
Dikkatimi çeken bir başka konu da eski grupların, eski rock gruplarının parçaları uzun olurdu. Hatta o parçalar uzun olduğu için de radyo için de radyo edit diye bir bölüm çıkartılırdı. Yani bu ne diyelim işte single düzeyinde 3 dakikalık, en fazla olsun 4 dakikalık bölümler yapılırdı. Rock parçaları devamlı uzun olurdu pop parçalarına göre. Şimdi dikkat ediyorum, mesela rock dinleyicisinde kısa bir giriş bölümünü dinlediği zaman onun için bitiyor gibi geliyor bana. Ben mi yanılıyorum? Ve uzun parça yapanlar da artık yok gibi. Mesela Jethro Tull'ın son albümünde 16 dakikalık bir parça olması beni gayet mutlu etti. Keza işte Yes'in albümünde geçen yıl uzun parçaların yer alması. Yani 7 dakikalık, 8 dakikalık parçaları artık insanlar algılayamıyor mu? Bu da kafama takılan bir konu. Eskiden dikkat ederim. Mesela karikatür okuyucuları da biz dergide çizim yaparken arkadaki yazıları okurlardı ufak ufak. Şimdi tabii hoş ben de o yazıları okuyamıyorum çünkü gözlük kullandığım için büyüteçle falan bakıyoruz ama eskiden çok dikkatimi çekerdi. Okuyucular hala bugün rastladığımda bile arkada sen şöyle bir şey yazmışsın diye bana şey yaparlardı. Ufak ince detayları takip ederlerdi. Yani bir karikatüre bakma süresi de uzun olurdu. Şimdi artık hayatımızda öyle bir şey yok. Kısa süreli, her şey kısa. Bu da bana kaygı verici geliyor. Yani bir keyfin azalması gibi geliyor. Bilmem siz ne dersiniz? Onu da yorumlarda bana bildirirseniz. Ha ben bunları diyorum ama benim de bazı durumlarda bu şekilde oluyor. Yani kısa süreli bakıp hemen karar veriyorsun. Dolayısıyla artık şeyi de kestim. Mesela yazıları internette var abi oradan okursun falan deniliyor. İnternette okumanın çok yararlı olmadığını görüyorum. Çünkü hızlı hızlı geçiyorsun. Ama yazı okumanın keyfi çok başka bir şeydi. O da buradan takılıyor. Yani dikkatimiz artık 30 saniyelik mi oluyor? Nedir onu da bilemiyorum. Hani herkes yapay zekaya kabahat buluyor falan ama hani hayatımıza giriyor falan. Abi bizim hayatımız da bu şekilde olmaya başladı son yıllarda baktığımızda. İşte mesela bu Alex Skolnick'in bir konseri olacak. Testament'ın gitaristinin caz konseri olacak. Heyecanla onu bekliyorum çünkü kapalı salonda konser dinlemeyi özledim. Ve stadyum konserlerinden artık nefret ediyorum. Açık hava konserlerinden nefret ediyorum. Elimizde bir cep telefonu, çekimler yapıyoruz. İşte yok bira almaya gidiyoruz. Ya konserlerden sonra biramızı içelim. Eskiden öyleydi.
Ve bir hayli artık sıkıntı veriyor bana. İkinci değil, ya bayağı bir konu anlatıyor ve ikinci derim ben böyle. YouTube yayınlarına başlık bulmak gerçekten ilginç bir şey. Bazılarında hem kapakta vesaire de aman bunu yapmayalım diyorum ama aman bunu yapmayalım dediğim şey daha fazla izleyici çekecek başlık veya kapak olabiliyor. Ama biraz biz de dikkat çekerek aldatılmayı çok mu istiyoruz? Onu da bilemiyorum. Yani biz demek ki rock dinleyicisi de eskiden magazin takipçisi denilirdi pop dinleyenlere vesaire. Biz de acaba onlara mı döndük gibi sorular kafama takılıyor. Dolayısıyla bunlar konusunda sizlerle konuşmak istedim. Program ne kadar, nasıl oldu, nasıl bir sonuç alacağız onu da bilemiyorum. Hızla bir an önce programı çekeyim diye gayret ettim. Belki bazı şeyleri de kaçırdık. Belki de sıkılacaksınız, onu da bilmiyorum. Dış sesler belki rahatsız edecek. Ama bu çekimi yapmaya karar verdim ve bir an önce de sonuçlandırmak istedim. Özellikle bunları belirteyim burada. Devamlı abone olun, yorum yapın, paylaşın demek gibi şeyleri aslında ben de sevmiyorum ama bunlar gerçekten önemli. Yani devam edebilmeniz için önemli vesaire için önemli. Dolayısıyla abone olmanız, paylaşmanız, yorum yapmanız özellikle çok önemli oluyor. Beğenmeniz çok önemli oluyor bizim için. Merak ettiğiniz konuları da yazın. Her zaman programın başında dediğim gibi bana yeni gruplardan öneride bulacağınız ama asla şunu demeyin. Bugünkü rock grupları yaramaz vesaire demeyin. Çok merak ediyorum. Hepsine ulaşamıyorum. Tavsiyelerinizle onlara ulaşacağım. Benim için önemli olan hayatın devam etmesidir. Evet, yaş alıyoruz ama bırakmıyoruz. Dolayısıyla bunlar önemli taşıyor. Belki birçoğunuz için <clears throat> eski gruplardan bahsedelim, bir iki gruptan bahsedelim, işte bir iki şarkıdan bahsedelim. Yeterli olabilir ama olmasın diyorum. Gerçekten yeniyi de öğrenmek, izlemek istiyorum. Evet, bana uymayan yönleri olur, uyan yönleri olabilir ama onlar da hayatımızın devamı. Dolayısıyla sizlerden ricam yeni grupları bana yazmanız ve ben de onları takip edeyim diyorum. Evet, sözü daha fazla uzatmadan bir açık havada bakalım sonuç nasıl olacak. Bir hayli gürültü, dip sesler de gelebilecek ama böyle yaptık bu haftakinde. Yeni bir programda tekrar sizlerle buluşmak üzere. Hepinize müzik dolu güzel günler.